Hoş geldiniz Ekrem Hanlı. Nerelisiniz efendim?
Aslen Uşaklıyım ama yarışmaya Ankara'dan katılıyorum.
Ankara'dan yarışmaya katılıyor.
Evet.
Orada mı yaşıyorsunuz?
Okuyorum orada, ODTÜ'de.
Hangi bölüm?
Elektrik elektronik mühendisliği.
Şahane. Yani şundan biliyorum. Çok yüksek puan alanlar giriyorlar oraya.
Evet, doğrudur, evet.
Sizde puanınız yüksek miydi?
Hayli.
Kaçtı mesela?
Puan olarak şimdi 369 puan almıştım ama tabii sistemler değiştiği için çok fazla bir anlam ifade etmez herhalde söylediğim puan.
Şu anda öyle bir anlam ifade etmiyor galiba.
Evet, şu anda bir anlam ifade etmiyor çünkü sürekli
O zaman kaçıncıydınız? İlk kaça girmiştiniz yani?
ilk yüze girmiştim.
İlk yüzün içindeydiniz.
Evet.
Maşallah.
Sağ olun.
Okul hayatınız nasıl geçti? Yani ilkokul, ortaokul, lise.
Güzeldi gayet. Uşak'ta devam ettim. İlkokul ve...
Fen lisesi falan mı?
Yok. Anadolu Öğretmen Lisesi mezunuydum.
Anadolu?
Öğretmen Lisesi.
Anadolu Öğretmen Lisesi Uşak'tan mezunsunuz.
Evet. Evet.
Yani sanki oralarda olanaklar çok azmış gibi gelir.
Doğrudur, evet.
Çalışınca, azmedince demek ki yani burası ücra, burası Anadolu'nun bir başka köşesi. Burada imkanlar yok, öğretmenler az gibi bahanelerin ardına belki sığınmamak gerekiyor değil mi?
Tabii. Tabii, aynen öyle.
Kiminle geldiniz yarışmaya Ekrem?
Arkadaşımla geldim Ankara'dan. Bölüm arkadaşımla.
Beraber mi geldiniz?
Evet, beraber geldik.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Kenan Bey.
Nasılsınız, ne var ne yok?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın. Üniversitede mi tanıştınız?
Evet, ben de ODTÜ'de elektrik elektronik mühendisi okuyorum. Aynı sınıftayız. Oradan tanıştık.
Peki Ekrem Hanlı. Anneniz babanız ne iş yapıyor?
Babam işçi, annem öğretmen. Halk eğitimde öğretmenlik yapıyor.
Onlar nerede? Uşak'talar mı?
Uşak'talar, evet.
Uşak'talar. Herhalde gurur duyuyorlardır sizinle. Başarılı olursanız daha da çok gurur duyacaklardır.
Evet, aynen.
Haberleri var.
Muhakkak. Var, evet.
Ne dediler? Anneniz ne dedi?
Efendim?
Anneniz ne dedim?
Annem başarılar diledi. Çok heyecanlandığını söyledi. Aslında gelmek istediler ama Uşak'tan buraya ben istemedim gelmelerini. Çünkü çok heyecanlanacaklardı. Benden haber bekliyorlar yani.
Kaç kardeşsiniz?
İki kardeşiz, bir ablam var.
O nerede?
O İzmir'de özel bir şirkette çalışıyor.
Peki efendim. Annenizin başarılarına biz de katılalım. Başarı dileklerine ve yarışmaya başlayalım. Yola çıkan bir kişiye söylenen iyi dilek cümlesi hangisidir? A. Yolun açık olsun. B. Allah zihin açıklığı versin. C. Dostlar alışverişte görsün. D. Afiyet olsun.
A. Yolun açık olsun, son kararım.
İkinci soru. Başlayınca durmanın zor olduğu durumlar hangisini yemeğe benzetilir? A. Fıstık. B. Mısır. C. Erik. D. Çekirdek.
D. Çekirdek, son kararım.
İnsan da önce yani ya böyle soru mu olur, şimdi ne olacak, ama herkes anında cevap veriyor. Demek ki yani doğru seçenekler bunlar.
Evet.
Çünkü ben hemen fıstık derdim çünkü
Soruyu ilk okuduğumda aslında ne geleceğini tam tahmin edememiştim.
fıstık da şey mutlaka ayıklanması gerekiyor.
Evet.
Yani böyle ayıklanmışını sevmiyorum ben.
Yemesi zor.
Geldi üçüncü soru. Bir kişi kendi evi dışında en sık gittiği yeri tanımlarken oranın kaçıncı adresi olduğu söylenir? A. Birinci, B. ikinci, C. Üçüncü, D. Dördüncü.
B ikinci son kararım.
Dördüncü soru geliyor Ekrem Hanlı. Eskiden mahlas denilen takma isimler için günümüzde kullanılan yabancı sözcük hangisidir? A. Blog, B. Nickname, C. Profil, D. Password.
B nickname son kararım.
Beşinci soru. Duygu ve düşünceleri yüzüne yansımayan ifadesiz kişilerin suratı hangisiyle anılır? A. Poker, B. Kukla, C. Mumya, D. Joker.
A. Poker son kararım.
Altıncı sorudayız Ekrem Hanlı. Yavaş yavaş geliyorsunuz baraja. Kendinden farklı olanın hoşgörüsüzlükle dışlanmasını ifade eden yeni siyasi terim hangisidir? A. Kanıksamak, B. Eritmek, C. Ötekileştirmek, D. Başkalaştırmak.
C. Ötekileştirmek son kararım.
Evet, bravo Ekrem Hanlı. Böyle gitmeye devam edersiniz umarım.
Umarım.
Geliyor soru. Baraj sorusu, sesli bir soru. Lütfen dinleyin.
Dinlemekte olduğunuz müzik hangi filme aittir? A. Aşık Shakespeare. B. Cesur Yürek. C. Rüzgar gibi geçti. D. Bir Zamanlar Amerika.
Ben seyircilere sorma joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Hemen soruyorum seyircilere. Değerli seyirciler, dinlemekte olduğunuz müzik hangi filme aittir? A. Aşık Shakespeare. B. Cesur Yürek. C. Rüzgar gibi geçti. D. Bir Zamanlar Amerika. Süre 10 saniye. Evet. En çok %37 ile Cesur Yürek, ona yakın %30 Rüzgar gibi geçti. Üçüncü seçeneği de seyircinin Bir Zamanlar Amerika %24. Yani Aşık Shakespeare değil ama öbürleri hakkında bir karar. O da %9 aslında Aşık Shakespeare'de.
Ben telefonla arama joker hakkımı kullanmak istiyorum. Evet.
Telefonla kimleri arayacağız önce tanıyalım onları.
Emre Çakır.
Nermin Akçay, Ahmet Avcı, Emre Çakır. Emre Çakır'ı arıyoruz değerli seyirciler. Emre Çakır galiba o da mı sınıf arkadaşı?
Evet, o da bölümden arkadaşım. Tuğberk gibi.
Sinemaya mı meraklı, müziğe mi?
İkisine de.
Evet, Emre Çakır'ın telefonu çalıyor.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Emre Çakır, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız Kenan Bey?
Eksik olmayın, ben de iyiyim. Ne yapıyorsunuz şu anda Emre?
Şu anda oturuyorum.
Telefon bekliyor muydunuz?
Arkadaşımın aramasını bekliyorum. <laughs> Tabii.
Önünüzde böyle bilgisayar var mı?
Hayır.
Anında böyle girebilecek gibi böyle 30 saniye içinde. Ama siz
Aha. Hayır, yok.
elektrikçi, elektronikçisiniz.
Evet.
Olması lazım.
Ekrem'le aynı bölümdeyiz, sınıf arkadaşım.
Hiçbir sorun yok olabilir de Emre. Yani bu da bir şey. Aslında bu yarışmanın canlı yapılmamasının gerekçesi bu biliyorsunuz.
Hı hı, tabii.
Bu yüzden canlı yapamıyoruz ama 30 saniye artık tüfek icat oldu, mertlik bozuldu bundan. <laughs> 10-12 sene önce bu yarışma başladığında böyle anında 30 saniyede girip cevabı bulmak imkansızdı ama şimdi imkanlı hale geldi. Her neyse, Ekrem Hanlı biliyorsunuz iyi de yarıştı ama hakikaten bu soru geldiğinde bir jokerini tüketti.
Tabii.
İkinci jokeri de tüketti. Bari işe yarasın. Sorunun doğru cevabını söyleyin de Emre 15.000 lirayı kazansın ve yarışmaya devam etsin. Bir sesli soru bu Emre.
İnşallah, umarım.
Önce dinliyoruz. Sonra da Ekrem soracak soruyu size.
Teşekkürler.
Dinlemekte olduğunuz müzik hangi filme aittir? Aşık Shakespeare, Cesur Yürek, Rüzgar Gibi Geçti, Bir Zamanlar Amerika.
Cesur Yürek olmadığını düşünüyorum. A şıkkı neydi?
Aşık Shakespeare, Cesur Yürek, Rüzgar Gibi Geçti, Bir Zamanlar Amerika.
Ekrem valla Cesur Yürek olmadığına eminim ama. Bir zamanlar Amerika mıydı son şık?
Evet, Bir Zamanlar Amerika.
O olabilir. O yakın geliyor bana şu anda.
Emin misin?
Emin değilim.
Mecburen %50 joker hakkımı da kullanmak zorundayım burada. Onu da kullanmak istiyorum.
Emin misin?
Evet.
<laughs> Son kararınız bu. Yarı yarıya joker hakkında kullanıyor değerli seyircilerimiz.
Maalesef.
Ve yanlış iki cevap seçeneği çıkıyor. 10 saniye Ekrem.
D. Bir Zamanlar Amerika son karar.
Biraz zor oldu ama neydi ilk aklınıza gelen?
Bayağı. İlk aklıma gelen aslında şarkı çalarken Kill Bill'di. Şıklarda olmamasına sevindim ayrıca. Yani Cesur Yürek olmadığını ben de biliyordum. Emre o konuda çok fazla yardımcı olamadı ama.
En azından söyledi Cesur Yürek değil diye.
Evet, aynen öyle.
Demek ki o filmin müziğini anımsıyor.
Evet. Keşke izlemiş olsaydım bu filmi.
Her neyse size 15 bin lirayı kazandırdı en sonu.
Evet.
Hedeflediğiniz para herhalde bu değildi değil mi?
Paradan ziyade ben 10. soruya kadar gelebilmek istiyorum en kötü.
Gelebilirsiniz hala çünkü bir jokeriniz daha var biliyorsunuz.
Evet.
Yeni bir joker, iyi bir joker yerinde kullanılırsa eğer. Tuğberk, konuştunuz mu yolda gelirken, hayal kurdunuz mu?
Ya tabii buraya gelen herkes 1 milyon hayalini kurar doğal olarak ama ilk konuştuğumuzda hani ilk etapta bir 15 bini geçmesini hedefliyorduk ama 3 jokerini de tüketeceğini tahmin edememiştik tabii. Biraz ters bir soru geldi. Ama devam edebileceğini güveniyor biliyorum ben.
Arkadaşlarınıza verdiğiniz sözler var mı? Ben gideceğim şu parayı alıp geleceğim falan gibi oluyor böyle şeyler biliyorsunuz Ekrem.
Yok hayır.
Yok mu?
Yok.
Çünkü dönüşte bazen de mahcup olunuyor. İkinci soruda küt diye gidiliyor.
Tabii tabii olabilir. Ben de şu an elenmiş olabilirdim yani o soruda.
Onu düşünüyor musunuz yarışmaya gelirken? Başıma böyle bir kaza gelirse diye.
Ne? Tabii tabii yani buraya birçok hatta doktorlar, profesörler bile geldi ilk sorudan elendiler.
İlk soruda gittiler değil mi?
Evet. Ters bir durum.
Olabilir. Şans bu.
Tabii tabii.
Evet, sizin de şansınız eğer yaver gitseydi şu anda 4 jokeriniz oluyordu.
Evet.
Yani şu soru bildiğiniz bir müzik parçası olsaydı eğer. Her neyse hala devam ediyor umudumuz. 8. soru geliyor. 30 bin lira değeri var Ekrem Hanlı.